Patates kızartması. Aa şuna bakın. Baba, baba bu görüyorum da bundan almışsın bize. Bu kutudan çıkmış baba Gökçe. Baksana ne kadar güzelmiş.
Zeynep ne yapacak o bizim için?
Açacak. As
Bu, ro- bu robot ne yapacak bizim için?
ee, bu robot mu?
Evet.
Robot mu?
Evet.
Kutuyu açacak.
İlk kullanımda boş kullanım tavsiye etmemiz.
Hmm, Robotlar kutuyu açmaz ki Gökçe. Kendimize bir robot hazırlayacağız. Ben pembe yapmak istiyorum yoğurdum. Ama gözlerine göz boncuğu gibi olsun.
Baksana baba. İsmi yapıyorum.
Evet. Biz içerisindeki emaye kokusu gitsin diye ilk başta kullanım kılavuzuna yazmasa bile 15 dakika boş çalıştıracağız.
Neden öyle yapayım? Miyim? İşte yeni yerimiz.
Evet son derece beklediğimizden daha büyük. Adeta bir fırın gibi.
Yakınımızdan daha mı büyük?
Şöyle üzerinde 200 derece kızartma için 180 derece tavuk, 180 derece ekmek için, 180 derece balık, 160 derece 17 dakika sebze yemekleri, pizza için 200 derece 20 dakika ve
Ve bir isim tek.
Kek için.
kek için 160 derece 17-19 dakika arasıymış. Kullanım gayet basit. Ee, termostatı var burada derece ayarlamak için.
Patates, tavuk ve ben de.
Ve burada zaman ayarı var. Kendisi otomatik kuruyor.
Bana çevir baba.
Yanları bantlı.
Hı. Bantları sökmemiz gerekecek.
Kenarı bantı mı?
Evet. Çekiyoruz bu şekilde.
Neden baba onu? Diyorum da bundan gibi almışsın bizden.
Ay çok ağırmış ya.
Baba bu ne?
Hey.
Yani bize bundan mı aldın?
Neden?
Çok güzel.
Bana söyleyeyim. Bence çok güzel.
Tersine çevir bence daha iyi.
Ay yapma. Ya içinde kimse yok mu?
Evet. Bu şekilde. Bunu makinede yıkamak için
Tap tap.
Yıkanmaz.
sapı çıkartmamız gerekecek ama sanırım makinede yıkayamayacağız.
Elle yıkanır.
Bu şekilde çocuk kilidi.
Haznesi genişmiş değil mi?
Çocuk kiti mi?
Evet.
Baba görüyorum da bunu nereden aldın?
Güleyim mi? Deme.
Baba.
Baba bunu nereden aldın?
Hmm. Çok güzel kafeste kimse var mı?
Diyorum.
Yok. Hı, tamam. Tak tak. Kar topu yapma.
Gerçekten iki yemek kaşığıyla patates kızartması yapacak mı çok merak ettim.
Kar topu yapma dedim.
O
Kar topu
Hı.
kadar büyük tencereyle.
yapmasana.
Evet. Şimdi ilk 10 dakikalık mutfağımızı toplayana kadar
Anne Patates.
çalışmasını izleyeceğiz.
Yıkaymış. Patates bak ya.
Patates.
Değil ben yapmasın.
160 derecede 10 dakika çalışacak.
Boynumu yok. Tiki.
Evet, üzerindeki butonlar bu şekilde. Sessiz bir şekilde çalışıyor.
Yem yemek şeyimizi de bir yemek şeyimizi de bu kabın içine doğduyorduk değil mi?
Daha sonra patates kızartması için tekrar çekim yapacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın.